Geçtiğimiz hafta İngiltere'de tarihi bir gelişme yaşandı. Birleşik Krallık yetmiş beş yıl sonra İsrail'i tanıyan ilk batılı ülkelerden biriydi. Şimdi de Filistin Devleti'ni resmen tanıdığını açıkladı. Kanada, Avustralya ve Portekiz'in ardından Fransa, Belçika ve Lüksemburg da bu karara katıldı. Yıllardır süren savaşın ortasında bu adım ikili devlet çözümü hala mümkün mü sorusunu yeniden gündeme taşıdı diyebiliriz. Peki bu tanıma ne anlama geliyor? Pratikte hemen sınırları ya da yönetimi değiştirmiyor. Ancak Filistin'in Birleşmiş Milletler'de tam üyelik için elini güçlendiriyor ve diplomatik olarak İsrail'e baskıyı artırıyor diyebiliriz. İsrail Başbakanı Netanyahu ise Filistin'i tanımanın teröre ödül olarak nitelendirdi ve Ürdün'ün batısında asla Filistin devleti olmayacak dedi. Diğer yandan da sürpriz bir iddia gündemde. İngiltere'nin eski başbakanı Tony Blair'ın Gazze'de savaş sonrası kurulması planlanan geçici uluslararası yönetim otoritesinin başına getirileceği konuşuluyor. Yani Filistin tanınması ve Tony Blair planı gerçekten barışa katkı sağlar mı? Yoksa yeni bir tartışmanın fitilini mi ateşliyor? Bunu hep beraber göreceğiz.